Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Bugünkü videomda sizlere bu şekilde buz çiçeği ve bir önceki videolarımda sizinle beraber bakımını yapmış olduğum normal buz çiçeği olan verigatası bu ve düz klasik bildiğimiz buz çiçeği bu şekilde. Güneşin batmasını bekledim ama bu şekilde çiçeklerini güneş battıktan sonra kapatıyor. Ama üstü çiçek dolu görmüş olduğunuz gibi. Bu görüntü olarak da gerçi çok güzel bir bitki. Bakın genel görüntüsü bu şekilde. Variegata olan buz çiçeğim de bu şekilde kocaman oldu. Çok güzel çiçekler de açtı. Bakın gölgede kalan taraf bu şekilde arkada kapanmaya başladı. Bu taraf henüz daha güneş tam olarak üstlerinden gitmedi. Bakın daha yansıma yapıyor. Video çekebilmek için bekledim güneşin batmasını. Çünkü güneşte güzel çıkmıyor bitkilerimiz. Bakın genel görüntüleri bu şekilde ve ben bu buz çiçeğini sizinle beraber saksı değişimini yapmıştım. Bu yan saksıya almıştım. Bende bir tane vardı. Ürettiklerimi çünkü kalmıyor bende. Ama yedeklemek istedim bu şekilde. Gerçi çok güçlü bir bitki buz çiçeği, sukulent ailesinden olmasına rağmen ben bunu yaz, kış, zirai donlarda bile burada yerinde bıraktım. Tüm gün güneşin altındalar her ikisi de. Bunu kısa zaman önce edindim ve bakın ne kadar çok gelişti, uzadı. Bakın genel görüntüsü bu şekilde kocaman oldu. Diğer klasik olanları bile geçti diyebilirim. Ve besin olarak verdiğim tek şey arkadaşlar yanmış hayvan gübresi. Birçok arkadaşımızın DM'den, yorumlarda, Instagram'dan sorduğu sorular var. Yanmış hayvan gübresini nasıl edinebiliriz diye. Arkadaşlar eğer yanmış hayvan gübresi bulamıyorsanız onun yerine solucan gübresi de kullanabilirsiniz. Bu tarz çiçeklerde ben evde mutfak atıklarından ve sadece ama bitki atıkları, et, süt ürünleri, et ürünleri olmaması gerekiyor içinde. Ve yumurta kabuklarından ibaret kompostlar yapıyorum. Sebze atıkları, meyve atıkları. Bu şekilde de çok güzel oluyorlar. Bakın kedilerim de orada beni gözetliyor görmüş olduğunuz gibi. Bakın çok güzel minnak minnak kedilerim var. Çok sevimliler. Bu şekilde bir video hazırlamak istedim sizlere. Genel durumlarını, gelişmiş hallerini sizinle paylaşacağımı söylemiştim.
Çiçekli hallerini size çekmek istedim ama söylemiş olduğum gibi bu çiçekler güneş batınca bu şekilde kapanıyor. Güneş üstlerine doğunca da çok güzel bu şekilde çiçekler açıyorlar. Bakın. Bakın harika görünüyorlar. Özellikle variegatasını uzun zamandır edinmek istiyordum. Yazın başlarında edinmiştim ben bunu kısa bir süre önce. Ama bu şekilde gelişip yerini sevmesi çok hoşuma gitti. Bunu askılı saksıya alacağım ben. Üretimi de oldukça kolay. Bakın bu şekilde dalını kırıp toprağa batırmanız yeterlidir. Çok kısa sürede bir hafta, en geç 1,5 hafta içinde hızlı bir şekilde kökleniyor. Koruma altına almanız gerekmiyor. Sıradan böyle zirai besinler vermeniz de gerekmiyor. Bu bitkinin bende en çok yorduğu bölüm salyangozları çok çekiyor arkadaşlar. Salyangoz ilacı sürekli veriyorum. Başka bir hastalığına ben rastlamadım. Uzun zamandır da bende kaç yıllık bitki ben bile artık hatırlamıyorum. Bu şekilde genel durumları. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde size göstereyim. Kocaman oldular ve 3 saksı olmalarına rağmen içlerinden rahatlıkla 5-10 tane saksı edinebilirim. Ama çoğaltımını yapmayacağım. Sadece yedeklemeye aldım. Çünkü gerçekten bu yıl aşırı derecede üretim yaptım. Edinmiş olduğum özel türleri edinmeye çalıştım, üretmeye çalıştım. Bu bitki genelde aslında mezarlıkta tercih edilen bir bitki. Yaz kış dayanıklı bir tür olduğu için mezar çiçekleri diye serisinde de bulabilirsiniz bu buz çiçeğini. Variegata olan türünü henüz kışı bende geçirmedi. Dayanıklı mı dayanıksız mı bilmiyorum. Bunu yedekleyeceğim ve denemeler yapacağım. Dışarıda dayanır mı dayanmaz mı onu bilmiyorum. Bu görmüş olduğunuzda bu Ağustos Temmuz aylarında rengi tamamen çok farklı oluyor arkadaşlar. Güney Mumoğlu kanalımdan da bunun videosu var. Harika, muhteşem çiçekleri oluyor. Çok da güzel yaprak yapısı oluyor. Variegata'ya benziyor. Güneş altında kaldığı zaman. Bunda güneş yanıkları olmuyor. Sadece bu şekilde görmüş olduğunuz gibi salyangozların azizliğine uğruyor. Yani düzenli olarak salyangoz ilacı yapmanız gerekiyor. Ben bunu bu şekilde bahçede konumlandırmışım. Gayet de güzel, şık, gösterişli bir bitki. Dayanıklı olması da ayrıyeten güzel, hoş. Toprak ayırt etmiyor. Bahçe toprağında ekili. İçinde çok az perlit vardır muhtemelen. Ayrıcalık istemeyen, bakımı kolay, korunmaya ihtiyacı olmayan bitkiler arasındadır. Sukulent ailesinden olmasına rağmen çok dayanıklı bir tür. Tüm bunlar ölüyor ve tekrar dallarından sürgüne geçiyor. Ben bunun videosunu size yorumların başında Sabitleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bir önceki videom, bakım videosu, çoğaltma videom. Bu o iki saksı arkadaşlar. Bunun saksı değişimini sizinle beraber yapmadım. Kendim yaptım ama kargo açılımımda ebatını görebilirsiniz. Bakın kocaman oldu. Elimden de anlayacağınız gibi görüntüsü bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Güney Mumoğlu kanalımı da ziyaret ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Videomu da beğendiyseniz beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.